Aysun arkadaşım selamlar, merhabalar, iyi akşamlar. Sesim geliyor mu bu arada arkadaşlar? Aysun arkadaşımız demiş ki hocam sayenizde altıda altı yaptım. Ya başarısına ortak eden tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Çok iyi niyetlisiniz arkadaşlar. Bizi de ortak ederek e, bir, bizim için de bir motivasyon oluyor. Tebrik ediyorum. İnşallah bu netler seni istediğin yere götürmüştür. Psikoloji kazandım demiş. Tebrik ediyorum. Müthiş bir bölüm psikoloji. Vallahi bu ara psikolojiler çok karışık. E, sesim geliyorsa eğer biraz sohbet muhabbet yapacağız. Ondan sonra da önümüzdeki sınavla ilgili konuşma yapacağız arkadaşlar. Şimdi tabii ki malum internet aleminde dolaşırken karşımıza birçok video çıkıyor. Bu videolardan bazıları da işte e, özellikle yapay zeka ile ilgili şeyler çok şaşırtıyor. E, insanlar yapay zeka ile uğraşırken biz çok farklı ve saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz. Biraz kendimizi yenilememiz ve e, mevcut düzene uyum sağlamamız gerekiyor. E, sanki bir sanayi devrimini daha geride bırakıyormuşuz gibi. Peki neden kaynaklı? Bu eğitim sisteminden kaynaklı. Eğitim sistemiyle ilgili çok ciddi sıkıntılarım var arkadaşlar. Benim çok ciddi kaygılarım var. Bunları da konuşmak isterim. <clears throat> Cansu demiş ki el kitaplarınızdan da elimde mevcut. Ee, Cansu arkadaşım kesinlikle biraz sonra söyleyeceklerim çok önemli olacaktır. El kitabı ve soru bankası ile ilgili söyleyeceklerim önemlidir. Ee, son gün motivasyon konuşmanız inanılmaz oldu. Çok moralsizdim. Ee, ha, Aysun arkadaşım valla şimdi bir şeyler konuşacağız. Artık önümüzdeki sınavla ilgili konuşacağız tabii. Şimdi önümüzdeki sınavla ilgili derken geçmiş bir sınav var ve bu sınavın sonuçları açıklandı değerli arkadaşlarım. Ve birçok arkadaşımız belki de hedefine ulaştı ama maalesef onun belki iki üç katı arkadaşımız sınava girdi ve herhangi bir bölüme yerleşemedi. Her ne kadar Ö S Y M yüzde doksan dokuza ulaştık dese de yani sınava giren üç buçuk milyon insan var. Fakat sınav üniversiteye yerleşen yedi yüz bin civarında bir arkadaşımız var. Yani yüzde doksan dokuz kontenjanların dolu olması demek ki kontenjanların yetersiz kaldığını ortaya çıkartıyor.
Ama biz tabii burada bazı şeyleri konuşacağız. Şimdi sınav kazanmak e, disiplin ister, ciddiyet ister ve özellikle önümüzdeki sınava girecek arkadaşlarla ilgili bu konuyu biraz konuşmamız gerekiyor. Öncelikle yayın açıldı. Diğer arkadaşların da katılımı ansız ve plansız bir yayın olduğu için biraz bekleyelim istiyorum. Ondan sonra da söyleyeceklerim var arkadaşlar. Angel arkadaşım iyi yayınlar. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Merhaba hocam, K P S S ön lisans iki bin yirmi dörde hazırlanacağım. K P S S'ciler için video serileriniz gelecek mi? Kesinlikle gelecek. K P S S ile ilgili çalışmalarımız olacak arkadaşlar. T Y T, A Y T ve K P S S ile ilgili çalışmalarımız olacak. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi sınav demişken önümüzde bir tane sınav var. Ee, özellikle Y K S ile ilgili konuşuyorum. Senin için K P S S olabilir. En nihayetinde bir sınav var çünkü biz ne diyoruz? Sınavlar ülkesindeyiz. Bir sınav bitiyor, başka bir sınav bitiyor, başlıyor. Ya da ne bileyim sen Y K S'ye giriyorsun, bir üniversiteye yerleşiyorsun, o bitiyor, ondan sonra seni başka bir sınav bekliyor. Yani sınavlar ülkesindeyiz. Doldur boşalt bir şekilde hayatımızda bu sınav var. Şimdi sınav var ama arkadaşlarım bu sınavla ilgili sorulması gereken bazı sorular da var. O sorulardan da biraz sormak istiyorum. Mesela önce bir alan tespiti yapmamız gerekiyor. Alanın ne? Sen sözelci misin, eşit ağırlıkçı mısın, sayısalcı mısın? Şimdi bunun cevabı gerçekten de çok önemli. Geçtiğimiz günlerde bir öğrencimle konuştum. Şimdi öğrencime bakıyorum, nasıl ki yani bunu nasıl anlatabilirim? Yıllardır eğitim sektörünün içerisindeyiz. Bir sürü öğrencimiz oldu ve bir sürü kişilikle içli dışlı olduk. İnsanları tanıma fırsatımız oldu. Arkadaş kendisine bir hedef koymuş. Ben ama asla o hedefi kendisine yakıştıramıyorum. Mesela bir arkadaşımız var, tuttuğunu koparan bir arkadaş. Efendime şöyle ikna kabiliyeti çok yüksek bir arkadaş. Aynı zamanda tam bir insan. En güzeli de bu. Ee, diyorum ki hedefin ne? Hedefi kesinlikle insani olmayan bir şey. Tamamen robotik üzerine bir şey. Diyorum ki oğlum bu seni öldürür. Yani bu sana, bu hayatta sana keyif vermez. Yani çok başarılı bir arkadaş çok iyi bir bölüme yerleşince mutlu oluyor mu? Olmuyor. Bir arkadaşımız daha var. Bu arkadaşımız otuz bine girmiş. Yani üç buçuk milyon insanın girdiği bir sınavda otuz bine girmiş ve istediği üniversite gelmemiş ve kendisini başarısız addediyor. Diyor ki ben istediğim bölüme yerleşemedim. Ve annesi babasına bakıyorum. Mesela annesi babası da onu sınav kazanamamış bir öğrenci olarak algılıyor ki bu müthiş kötü bir şey ya. Yani sen otuz bine gir. otuz bine giren bir insanın isteyip de ne bileyim sahip olamayacağı bir bölüm yok Türkiye şartlarında baktığınız zaman. Birçok üniversitenin kapıları ardına kadar açılır. Ama bu arkadaş ne istiyor? Tıp istiyor. otuz bine girmiş ama tıp gelmemiş. Tıp gelmediği için e, bu sene mezuna kalmış. Mezuna kalınca Toplum ona ne olarak bakıyor? Vay be, herkes bir şekilde yerleşti, benim çocuğum yerleşemedi. Ya böyle bir olay var. Bu çok can sıkıcı bir durum. Bu durumda olan arkadaşlara şunu söylüyorum. Eğer böyle bir karar aldığında mezuna kaldıysan eğer, senin yolun açık. Yani seni daha güzel şeyler bekliyor diyebilirim. Kesinlikle bunu yapan arkadaşlarım, daha önceki yıllarda bunu yapan arkadaşlarım kesinlikle hedefine ulaşmıştır. Siz de ulaşacaksınız. Bu önemli bir karar. Hani şurada çok da hani birçok insan hayali, hedefi için e, ömrünü feda ediyor. Senin hayatından bir yedi sekiz ay daha geçecek ama inan buna değecek. Zaten önemli olan da soru bu zaten. Buna değer mi? Yani sen bir şey için çabalıyorsun, eyvallah. Peki buna değer mi? Eğer buna değer diyorsan bu işin kuralı var arkadaşım. Bu iş biraz sabır istiyor. Bu iş biraz hırs istiyor ve bu iş irade istiyor. Yani o iradeyi zaten sen ortaya koymuşsun. O yüzden bu tür durumda olan arkadaşlara şunu söylüyorum, tebrik ediyorum. Yani bu tür durumda olan arkadaşları öncelikle tebrik ediyorum. Şimdi alanın ne? Alanın ne? Şimdi sözelcisin, eşit ağırlıkçısın, sayısalcısın. Tamam eyvallah, sen sayısalcısın ama olmak istediğin şey orada mı? Yani seni mutlu edecek şey orada mı? Bunu tespit etmeniz gerekiyor. Sonra da bir alanını tespit ettikten sonra, yani ben arkadaşım e, şu alanda ilerleyeceğim ve şu bölüme yerleşeceğim. Hedefi koyacaksın. Hedefim şu. Nedir? Atıyorum ben bilgisayar mühendisi olacağım. Atıyorum ben tıp okuyacağım. Ben hukuk okuyacağım. Hatta ben hukuk okumakla kalmayacağım. Çok iyi bir hukukçu olacağım. Yani bunun derecesi de var. Biliyorsunuz e, birçok öğretmen var. Ama say dediğiniz zaman aklınıza gelen birkaç arkadaş olabilir. Hayatınızda sizin hayatınızda iz bırakmış. Ya da bir hukukçu vardır. Habire konuşur ama iş yapmaz. Birisi de vardır. Böyle kitabın tam ortasından bir kelime alır, seçer, size söyler ve sizi ipten kurtarır. Yani bunun dereceleri var. Ee, işte bu dereceler de kişinin biraz da e, dünyaya bakışı, hayata bakışıyla, okuduğu, bugüne kadar gördükleriyle alakalıdır. Hedefi belirledikten sonra bakın arkadaşlar, bu soru çok önemli. Soru şu, senin için yani sınava gireceksin. Bu sınav en nihayetinde belli derslerden oluşuyor. İşte nedir? Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, felsefe, din, her neyse. Senin için bu derslerden hangilerinin halledilmesi daha kolay? Bu senin aslına bakarsan sınav kazanmanda e, et, yani etkisi en fazla, cevabı en çok merak edilen soru. Sen hangi dersleri daha kısa sürede tamamlayabilirsin? Bu bir. Mesela nedir? Hocam ben sosyal dersleri kısa sürede tamamlayabilirim. O zaman bu senin için bir güçtür. Ne kadar sürede tamamlayabilirsin? Atıyorum bir aylık bir zaman içerisinde ben sosyal dersleri tamamlayabilirim gibi. Bu senin sosyale yatkınlığını gösterir. Aynı zamanda seni tanıma fırsatı verir bizim için. Ve biz de ona göre bir plan program uygularız. Daha önemli bir soru. O da nedir biliyor musunuz?
Hangi ders senin için fark dersi? Yani sen hangi dersi, hangi dersteki netlerini artırırsan kitleye fark atmış olabilirsin. Bakın burada asıl önemli olan soru bence bu. Herkes e, mesela bir arkadaş düşünün. Bu arkadaş e, daha çok sözel zekaya sahip. Ama matematik de yapabiliyor. E, sözel zekaya sahip matematik yapabiliyorsa biz buna eşit ağırlıkçı diyoruz. Öyle değil mi? Biz buna eşit ağırlıkçı diyoruz. Bakın burada özellikle ağırlıkların eşit olması gerekmiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Mesela Türkçe, edebiyat netlerinde ciddi bir artış olması gerekiyor. Yani çok sağlam olması gerekiyor. Şimdi <clears throat> mesela diyelim ki edebiyattan yirmi dört tane soru var. Bunun on yedi on sekizini birçoğu yapıyor mu? Yani iyi öğrenci diye tanımladığımız altyapısı olan bir arkadaş bunun on yedi on sekizini yapabiliyor mu? Yapabiliyor. on dokuz yirmiyi yapan sayısı fazla mı? Bakıyorsun gitgide azalıyor. yirmi yirmi biri yapma şimdi gitgide zorlaşıyor. İşte aslına bakarsanız alanında güçlü olan bir insanın sınav kazanamaması bence mümkün değil. Bakın bu çok önemli. Alanında güçlü olacaksın. Alanında güçlü olacaksın. Hani İtalyan takımları vardır ya, defansa ağırlık verirler. Amaç nedir? Gol yememektir. Ha bir fırsat bulduysan kontrayla ne yaparsın? Bir gol atarsın ki İtalyan maçları genellikle keyifsiz olur. Çok gollü olmaz. İtalyan liginin, yani benim takip ettiğim dönemlerde öyleydi. Defans ağırlıklıdır. Amaç nedir? Gol yememektir. Yani dayak yememektir. Eğer fırsatını bulursan bir tane vurursun, maçı alırsın. Bu önemli bir taktiktir. O yüzden alanında güçlü olacaksın. Ve şurada kalan bir süre var. Nedir? Sınav ne zaman yapılır? Yaz döneminde yapılır. İşte Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yapılır Türkiye'deki sınavların çoğu. E şimdi bu döneme kadar bir sayalım. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Yani dokuz ay on gün gibi düşün. dokuz ay on gün. Yani sınava gebeyiz, öyle düşün. Şimdi bu kadar zaman içerisinde sen ne yapabilirsin? Bak bu önemli bir soru. dokuz, yani normalde arkadaş ben atom fiziğini bile çözebilirim. Norm, hani sadece zaman alır. Ama burada zaman da önemli. Ortada bir zaman var ve herkese eşit bir şekilde dağıtılmış bir zaman var. Sen bu zaman içerisinde hangi dersten net artıramazsın? Hangi dersin kültürüne sahip olamazsın? İşte o dersle ilgili tanımını bir yazacaksın. Diyeceksin ki ben bu dokuz ay normalde hani önümde birkaç yıl olsa halledebilirim ama dokuz ay içerisinde ben bunu halledemem ya da istediğim ölçüye getiremem ya da ben bununla sınav kazanamam dediğin bir ders varsa onu da bir kenara yazacaksın. Yani bu ne demek biliyor musun? Elimde ne var? Yani <clears throat> bir e, kendini bir tartıya koyacaksın. Ben nereden yüklenebilirim? Kimisi vardır, sayısalcı arkadaşlar der. Hocam bana efendim dünyanın en zor sorusunu, matematik sorusunu sor ama paragraf çöz deme der. Yani kimisi de vardır, hocam ben paragrafı burnumla çözüyorum der. Yani senin için hangisinden net artırmak mümkün? Mesela eşit ağırlıkçısın, on dokuz yapıyor Ö S Y M'nin istatistikleri ortada. Hangi net, hangi dersler ne kadar net yapıldığı ortada. O istatistiklere bak. Hatta beraber bakalım, olur mu? Beraber bakalım. İnsanlar yapabildiğini zannediyor ama sınavda yapamıyor. Sınavdan çıkıyorsun, herkes full bekliyor. Ama sonuçlar açıklanıyor. Durum hiç de öyle değil. O yüzden istatistikleri yorumlayalım. İstatistikler yalan söylemez ve bize yol gösterir. O istatistiklerden hareketle bir çalışma planı, programı hazırlayalım ve oradan yürüyelim. Ve diyelim ki işte sosyalde efendime söyleyeyim e, nedir? E, yirmi soru var. Herkes sorsan sosyal yapabiliyor. Ama bakıyorsun istatistikleri altı virgül yedi atıyorum. E şimdi ne demek bu? Demek ki herkes yapıyorum demiş ama yapamamış. İşte YÖK Atlas'ı iz-, beraber inceleyelim, masaya yatıralım. Önce işe başlayacağız ya. Biz bu işi başarabilir miyiz, başaramaz mıyız? Önce bunu bir tespit etmemiz lazım. Eğer istatistiklere bakarak gerçekçi bir sonuç ortaya çıkarabilir ve biz bunu yapabiliriz noktasına gelirsek o zaman biz bu işe başlayalım arkadaş. Ve başladıktan sonra da bitirmek üzere başlayalım. Yani diyelim ki dokuz ay on gün sonra bu iş bitecek, şu geçici durumdan kurtulacağım ve kendimi görmek istediğim yere koyacağım. Yani bunu bir belirlememiz lazım. Biz bu işi yapabilir miyiz, yapabilir mi, yapamaz mıyız? Bir kere buna değer mi sorusu o yüzden çok önemlidir. Yani dokuz ay on gün sonra, teşbihte hata olmaz, zamanı o şekilde söyledim. dokuz ay on gün sonra, yani bu sancılı dönem bittikten sonra biz kendimizi istediğimiz yerde görebileceksek, vallahi artık nasıl çalışırım, ne şekil çalışırım, bunlar teferruat. Hani taktik maktik yok, bam bam bam. Şimdi nasıl çalışırım kısmına geleceğiz. Nasıl çalışırız kısmına geleceğiz. Ama dedim ya, biz bu işi yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Bunu bir konuşmamız lazım. Fark dersi vurgusu gerçekten çok önemli. Fark dersi. Bakın bazı arkadaşlar başka bir dersi, yapamadığı bir dersi fark dersi olarak görüyor. Ve ben bu sınavda gördüm ki o plan işe yaramadı. Bakın çok yakın dönemde bir başka sınavdan bahsedeyim. Ee, özellikle K P S S'deki arkadaşlarım varsa beni mutlaka bunu, e, bu, hani, hani şey derler ya, yılandan korkmamız için illa bizi bir yılanın sokması gerekmez. Yani yılanın soktuğu bir insanı görürsek, hani doğrudan değil dolaylı bir şekilde de biz bir şekilleri öğrenebiliriz. Bir şey, bazı şeyleri öğrenebiliriz. En güzel şey de bu. Dolaylı olarak bazı şeyleri öğrenebiliyoruz. Damdan düşen bir insanı gördük mü biz? Gördük. Hayatımızda gördük. İşte sınava giren bir sürü insan var. Hepsinin hikayesi farklı. İşte bu sınavlardan birisi K P S S'den çıkan bir arkadaşımız dedi ki hocam ben e, ne öğretmeniydi? Türkçe öğretmeni mi? Türk, Türkçe öğretmeniydi yanılmıyorsam arkadaşımız. E, Dedi ki hocam ben Türkçe zaten alanım olduğu için dedi. Hani ne kadar çalışsam yani ben fark dersi olarak matematiğe çalıştım dedi. Fark yani Türkçe öğretmeni ve bunlar K P S S denilen bir sınava giriliyor. K P S S'de öğleden önce yapılan bir sınav var. O sınavda Türkçe matematikten soru geliyor. Eleman Türkçeci olarak haklı olarak neye çalışmış? Matematiğe çalışmış. Arkadaş sınava girmiş. Türkçe öğretmeni mezunu bir arkadaşımız. Hocam diyor soruyu algılamak, bir cevabı işaretlemek bu kadar mı zor olur diyor. Bu kadar mı? Bir Türkçe öğretmeni adayı bunu söylüyor. Zaman yetiştirememiş. Ondan sonra son soruyu bitirdiğinde, yani Türkçenin son sorusunu çözdüğünde artık pili bitmiş. Matematik sorularına bakayım demiş. Matematik soruları yapabilirlik düzeyi yüksekmiş. Yani kolay diyebileceğimiz, yani sürpriz olmayan sorulardan oluşuyormuş. Ama diyor hocam diyor Türkçeden bir Türkçe öğretmeni olarak bitirdim ama beklediğim net on yedi on sekiz. otuz soru var. Türkçe öğretmeni mezunu. Türkçeden beklediği net on yedi on sekiz. Ne oldu? Fark dersi olarak bu arkadaşımız neye çalışmıştı? Matematiğe çalışmıştı. Neden? Çünkü bu adam Türkçesi iyiydi. O yüzden diyorum, senin fark dersin alanın kardeşim. Senin fark dersin alanın. Etrafındakilere bakma. Ben bunu söylediğim için bazı arkadaşlar bana çok kızıyorlar. Hani sınav kazanmanın en basit formülü nedir biliyor musunuz? Çoğunluğun yaptığını yapmayacaksın. Çünkü çoğunluk sınavı kazanamıyor. Çoğunluk sloganlar üzerinden yürüyor. Çoğunluk diyor ki sosyale çalışılır mı? Çoğunluk diyor ki Türkçe'ye çalışılır mı? Valla aslına bakarsanız haklılık payı da var. Şimdi Türkçe'de bir arkadaşımız çok fazla işin derinliğine indi diyelim. Derinlemesine bir çalışma yaptı. Böyle dil bilgisini yaladı yuttu. Sınava girdi. Sınavda ne geldi? Öyle derinlemesine bir dil bilgisi sorusu geldi mi? Hayır. Ben bazı Türkçe öğretmenli arkadaşlarımdan duyuyorum. Ben artık derste dil bilgisi anlatmayacağım diyorlar. Ben artık derste anlatım bozukluğu anlatmayacağım diyorlar. Yani müfredatta var ama öğretmen diyor ki ben bunu anlatmayacağım. Peki neden? Sınavda soru gelmiyor. E şimdi bakıyorsun öyle ağır, derinlemesine bir dil bilgisi sorusu gelmiyor. Anlam karışıklığıyla dolu paragraf ya da cümle de anlam soruları karşımıza geliyor ve o Türkçeci arkadaşın yapmış ol. Ben o Türkçe öğretmeninin örneğini neden verdim biliyor musunuz? O Türkçe öğretmenin örne- örneğini verdim çünkü bu adam Türkçeci ve yapamadığı şey ne? Türkçe. otuz soru var. Son soruyu işaretlediğimde beklediğim net on yedi on sekizdi diyor. K P S S'ye giren arkadaşlar varsa Türkçenin zorluk düzeyi hakkında yorum yapabilirler arkadaşlar. O yüzden senin fark dersin alanın. Sözelci misin? Senin için fark dersleri bellidir kardeşim. Kendi alan dersleri. Eşit ağırlıkçı arkadaşlar için de söylüyorum. Yapılabilirlik düzeyi en yüksek olan dersler neyse onlar da maksimuma ulaşmaya çalış. Bu senin için daha kolaydır. Yani bir dersle ilgili Atıyorum yirmi sorunun on yedi on sekizini yapabiliyorsan sen o dersin kültürüne sahipsin demektir. Kültürüne sahip olduğun, bütüne hakim olduğun bir derste yanlış çıkarmama ihtimalin var. Ki bu müthiş değerli bir şeydir. Evet. İbrahim arkadaşım çok teşekkür ederim. Selamlar, merhabalar, iyi akşamlar. Ee, teşekkür ederim Fazilet arkadaşım. Çok teşekkür ederim. Ee, K P S S gelmemiz konusunda çok ısrarcıyız, rica ediyoruz. Dinlediğimde notlar alır, ileride öğrencilerimle buluştuğumda bunları anlatacağım derim. İnşallah en kısa zamanda. Ee, valla bu bir aslına bakarsanız test yayınıydı. Uzun zamandır evde değildim. Yaklaşık üç aydır evde değilim. Dolayısıyla internetimde de bir arıza oluşmuştu. Bu arıza giderildi mi? Yayın kalitesi ya da internet hızında herhangi bir düşme var mı? Hem sizi selamlamak hem de onu bir test etmek istedim. Çünkü seri bir şekilde yayınlar açacağız bundan sonra. Ee, ders anlatımlarımız olacak, soru çözümlerimiz olacak. T Y K S ve K P S S'ye yönelik olacak arkadaşlar. Aynı zamanda Instagram üzerinden de kısa videolar paylaşacağım, haberiniz olsun. Böyle bir dakikaya bir insan ne sığdırabilir? Instagram sayfamızı ziyaret ederseniz görürsünüz arkadaşlar. Ee, Esra arkadaşımız, Yavuz Hocam merhaba, ben de coğrafya öğretmeniyim. Hocam saygılar sunuyorum. Ee, çok memnun oldum Esra Hocam. Evet. K P S S'ye özel, evet, e, Zinet arkadaşım K P S S'ye özel videolarımız olacak. Evet. Arkadaşlar, Ali Baran, Ali Baran hoş geldin. Merhaba. Drog arkadaşım dinliyorum. Soru sorabilirsin. Evet. Şimdi arkadaşlar hangi soru bankaları ve denemeleri önerirsiniz? Bir de o konuda şunu söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz sınava giren arkadaşlar var, girmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Bu sınavda böyle derinlemesine bilgiler gelmedi. Yani tarihte böyle hadi ya bu soruda nedir, nereden çıkmıştır diyebileceğiniz bir soru yoktu. Coğrafyada asla böyle bir soru yoktu. Aynı şekilde felsefe dinde de böyle bir soru yoktu. O yüzden ben özellikle coğrafya çalışan arkadaşlar için kendi T Y T Coğrafya El kitabımı tavsiye ediyorum. Alan arkadaşlar da varsa burada yorumlarda belirsinler. Arkadaşlar bilgi anlamında tüm eksiğinizi giderir. Tabii hani siz bir doktora gittiğiniz zaman doktor önce işte hani ağrı kesici bir de tedaviye yönelik bir şey verir ya. Şimdi bu tedaviye yönelik olarak T Y T el kitabımızı, aynı zamanda A Y T konu özetli soru bankamız, aynı zamanda A Y T el kitabımız var. El kitabını alıyorsun. Bu el kitabı müthiş bir üslupla yazılmıştır. Herkesin çok rahat bir şekilde anlayabileceği, takılmadan ilerleyebileceği bir üslupla yazılmıştır. Made in Yavuz cümlelerle yazılmıştır.
Ondan sonra da ne yapıyorsun? Soru bankamızdan bunun sorularını çözüyorsun. Zaten biz bunu inşallah kısa zamanda bir kamp adı altında yapacağız. Haberiniz olsun. Konu anlatımını T Y T el kitabımızdan yapacağız. Soru bankamızdaki o seçkin soruları çözeceğiz. O sorular arkadaşlar sıradan sorular değil. Hani böyle zor sorular hiç değil. Hani zaten sınavda öyle çok zor soru olayı bitti. Keşke gelse. Önceden e, Y G S, L Y S var, L Y S vardı. İsmini bile hatırlamıyorum artık. İşte Y G S'de nedir? on üç tane soru. L Y S'de yirmi dört tane soru geliyordu ve biz de ona göre coğrafyayı patı her şeyiyle, tüm detayıyla anlatıyorduk. Ama şimdi gelen sorusu, soru sayısı belli. Dolayısıyla bu soru sayısına uygun bir kaynak bitirmen lazım. Yani mevcut sınavda coğrafya çalışabilmek için kalın, efendim büyük kitaplara ihtiyaç yok. Olsaydı onu ben yazardım. Peki neye ihtiyaç var? Bizim T Y T el kitabımız. Onu alıyorsun ve yanına soru bankasında alıyorsun. Ondan sonra da konuyu oradan çalışıp sorularını oradan takır takır çözüyorsun. Yani soruda karşılaştığın her şeyin cevabı zaten el kitabında var. Ben tarih için de aynı şeyi söylüyorum. Yani tarih içinde kalkıp böyle büyük kaynaklar edinmeye gerek yok. Ne için söylüyorum? Y K S sınavı için söylüyorum. Peki neye ihtiyaç var? El kitabı. Güvenilir bir el kitabını alıp oradan ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Dolayısıyla arkadaşlar kaynak tespiti bu anlamda önemlidir. Bir kez daha söylüyorum. El kitabı tarzında kitaplar edinin. Sosyal için söylüyorum. Ve bir an önce kendinizi sorulara atın. Bol miktarda soru çözün. Soru çözerken de şimdi e, güvenilirlik önemli arkadaşlar. Güvenilirlik önemli. Buradan e, özellikle hani doğru kaynaktan çalışmanızı tavsiye ediyorum. Çok da fazla detayına girmek istemiyorum. Evet. Meryem arkadaşım, e, yanlışsız bitirmişsin. Fullü göreceğiz inşallah. Bir daha söylüyorum. Buna değer diyorsanız dokuz ay on günlük bir zaman kaldı. Buna değer diyorsanız bu iş disiplin ister ve irade ister. Şimdi e, irade, iradeyi ortaya koyacaksın. Bakın bireysel bir hayatımız yok. Siz bireysel olarak bir sınava kaptırmış olabilirsiniz ama farklı bir yerden sizin motivasyonunuzu bozucu bir gelişme olabilir. Yani işte ne oldu? E, herkes harıl harıl sınava çalışırken birden yüzyılın felaketi denilen bir felaket ortaya çıktı. Hiç hesapta yoktu. Yuvalar dağıldı. İnsanlarımız bundan çok ciddi bir şekilde etkilendi. Hayatlarını kaybedenler oldu. Yani bizim dışımızda gerçekleşen bazı olaylar var. Yani yol, e, yağmur var, kar var, dolu var. Yani bu yol içerisinde her şey var. Bütün bunlara rağmen yola çıkıyorsan, iradeyi ortaya koyuyorsan yapılması gereken şey belli. E, bir plan yapacağız. O plan çerçevesinde yürüyeceğiz arkadaşlar.
Süleyman arkadaşım en kısa zamanda inşallah K P S S'ye dair o seçkin videolar, sıra dışı videolar karşınıza gelecektir inşallah. Evet arkadaşlar, bu yayınımızla sizlere bir selamlamış oldum. Aynı zamanda önümüzdeki sınavla ilgili küçük bir taktiksel konuşma da yapmış olduk. Ama ben yine söylediklerimin içerisinde en önemli şeyin ne olduğunu soracak olursanız senin için fark dersi nedir? Ve bana güven, senin için fark dersi alanındır. Kendi alanında ne kadar güçlü olursan sınavda başarı düzeyin o kadar artacaktır. Bu dokuz aylık zaman içerisinde hangi derste net artırma ihtimalin düşükse planını buna göre belirle, sürprizle karşılaşmazsın. Zaten sürprizle karşılaşıp karşılaşmayacağımızı biz süreç içerisinde anlayacağız. Denemeler yapacağız. Hani biz ne diyorduk? Sınav sınavdan önce kazanılır, sınavda resmileşir. Yani sınavdan önce yapmış olduğumuz denemeler zaten senin sınavda kaç net çıkartacağını ortaya koyar. Evet. Baran arkadaşımız demiş ki kitabınızı sipariş verdim hocam. İnşallah iki günde elimde. Ee, şimdi Baran arkadaşım bir kez daha söylüyorum. Biz onun kampını da başlatacağız inşallah. Ee, tam bir öğrenci dostu. Siz lütfen o kitap gelince üzerine dost kaynak diye yazın. Ee, T Y T El kitabından konuyu bitiriyorsunuz. Soru bankasından da hemen o konunun sorularını çözüyorsunuz. Bizim soru bankasının şöyle güzel bir tarafı var arkadaşlar. Böyle her konu için ayrı testler var. Yani böyle e, ne bileyim günlük hareketle ilgili test ayrı, yıllık hareketle ilgili test ayrı. Yani sen günlük hareketi bitirdikten sonra hemen onun testini çözüyorsun. Yıllık hareketin konusunu bitiriyorsun, sonra hemen yıllık hareketin testini çözüyorsun. Yani e, bütün e, ünitede böyle bir ünite adı altında karmaşık sorular değil, tamamen öğrenci dostu, pekiştirme yöneliktir. Elinde olan arkadaşlar yorumlarda belirtebilirler. Kesinlikle çok faydasını görürsünüz. Arkadaşlarım hepinizi selamlıyorum tekrar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, yayınlarımız bundan sonra artarak devam edecek. Ee, bildirimleri açın. Yayınlarımız plansız olacak. O yüzden bildirimleri açın. Ee, canlı yayında ders anlatımlarımız olacak. Haberiniz olsun. Canlı yayında ders anlatımlarımız olacak. Ders anlatımlarını da şu tablet üzerinden yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, tablet üzerinde şu şekilde bir anlatım yapacağım. Mesela harita bilgisi. Harita nedir? Bir yerin tepeden kuş bakışı görüntüsünün belirli bir ölçek dahilinde böyle bu şekilde karalayarak yapacağız. Haberiniz olsun arkadaşlar. Deniyorum <clears throat> donma kasma var mı diye. Buradan konu anlatımını yapacağız. Aynı zamanda buradan soru çözümünü yapacağız. Bilginiz olsun. Bildirimleri açın. Bu yayınlardan eksik kalmayın. İlk konudan başlayacağız. Son konuya doğru hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.